Görümce oluyoruz. Görümce olmaya çok hazırım. Bugün de görümceliğimi göstereceğim. Böyle şıkır şıkır fıkır fıkır olacağım. Ay çok tatlılar. 550 ama bana indirim yapacaksınız değil mi? Çünkü benim hiç param yok. Hiç yok hem de. Şıkır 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 şıkır.
Bugün o bileklik bu bileğe takılacak. Bileğim de ne kadar güzel.
Hadi ekmek yok sana burada. Naş.
Pardon, biri bakabilir mi acaba? Bana biri yardımcı olabilir mi? Abi sürem yok, sürem zamanımdan gidiyor.
Abi ben geldim. Bir tane mavi elbisem vardı. Onu alabilirsem 560 ama bir sürü taş kağıt makas yapalım. Ben kazanıyorum.
Aldım, gördün mü? Hadi gidelim. Vallahi zayıflayacağım, diskalifiye edecekler beni dış ses senin yüzünden.
Yine ben yollarda, elimde çanta.
Oh, afiyet olsun. Her şey tam takır herhalde. Ah, bizim de patladık.
Doya Doya Moda'nın ikinci sezonunun ikinci haftasında vedalaşacağımız isim